İstanbul'da piyasaya gerçeğe yüzde doksan dokuza yakın sahte dolar sürüldüğünün tespit edildiği haberleri dolar alım satımının durmasına sebep oldu. Genel müdürlüklerden şubelere gönderilen yazıda banka ve müşteriler için risklerin minimize edilmesi adına elli dolar ve eski basım yüz dolar alımını para sayma makinelerinde güncellemeler tamamlanana kadar geçici olarak durdurulmuştur denildi. Dövizci esnafı Hasan Ekinci konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Kolay kolay insanlar sahte doları anlayamaz. Ee, ve veznedeki, veznedeki arkadaşlar e, yılların vermiş olduğu el alışkanlığından anlıyorlar.
Siz nasıl anlıyorsunuz? Evet. Elle tutuyorlar.
Tabii ki elle tutuyorlar ve makinelerden de yeni yeni sistem makinelerden e, geçme ihtimali sıfırdır. Ama şu iki dolar için konuşuyorum. elli dolar ve yüz dolar için bu aralar piyasada çok var şey sahte doları. Makinelerden geçtiği için onun için alımı durdurdular diye biliyoruz.
Evet.
Makinelere şimdi versiyon yüklenecek bu iki dolarla ilgili.
Yeni yazılım varmış.
Yeni yazılım yüklenecek.
Evet.
O yeni yazılım yüklendikten sonra bu dolarları tekrar alıma başlanacak.
Peki şu an döviz alımı durdu mu?
Hayır, tabii ki biz halen döviz alıyoruz da satıyoruz. Hala hazırda elimizde eski yüz dolarımız da var. Eski ee, elli dolarımız da var.
elli dolar mı?
Ama biz müşterimize ne elli dolarımızı veriyoruz ne yüz dolarımızı veriyoruz. Çünkü kafalarında bir soru işareti olmasın diye hep yeni yeni yüz dolarımızı veriyoruz.
Ha, yerinde problem yok.
Yok, hiçbir problem yok. Ha, bu aralar bankalar yeni yüz doları da almıyormuş ama o kendi güvenliğini, yani kendisini düştü, yani önlem amaçlı almıyordur.
Önlem amaçlı.
Ama yeni yüz doları alıp vermede hiçbir problem yoktur.
Pazartesi günü haftaya heyecanla uyandık. Konu sahte dolar. elli ve yüz dolarları bankalar dahi almıyor diye bir algı yayıldı Türkiye'de. Yaklaşık altı yüz bin dolar diyorlar. Yerel ve ulusal medyalarda bu yaklaşık bir milyar dolara yakın bir paranın Türkiye'de piyasada olduğu, sahte doların piyasada olduğu yüz ve elli dolarlık. Ancak bugün bu konuda yıllarını vermiş Hasan Ekinci diyor ki yeni dolarlarda sorun yok. Yani şunlarda sorun yok. Adı mavi dolar. Yeni baskı. Bunu alımı, satımını her banka yapar. Ancak elimde gördüğünüz eski baskı, yani beyaz dolar diye geçiyor. İşte bunlarda problem var. Bu problemin çözülmesi için de Ekinci diyor ki yaklaşık on on beş güne kadar bizim para sayma ve sahte para ayırma makinelerimizin yazılım güncellemesi yapılacak. Ondan sonra gönül rahatlığıyla alım ve satım yapılır. Şu an bize gelen özellikle tanıdık müşterilerin telefonlarını alıyoruz, randevu veriyoruz. Kendilerini yazılım sonrası çağıracağız. Alım ve satım konusunda yardımcı olacağız. Ama tekrar söylüyorum, yeni baskıda sorun yok. yüz bin, iki yüz bin dolar getir alırım veya isteyene satarım diyor. Ahmet Sezgin, Zevkli Haber, İzmit.